Dünyanın en karmaşık kol saati üretildi. Üstelik bu saat yalnızca zamanın değil, evrenin tamamının hareketlerini gösteriyor. İsviçreli lüks saat üreticisi Vacheron Constantin, Les Cabaniers Solaria Ultra Grand Complication modelini üretti. Bu saatin ismini söyleyebilmek için bakmam gerekiyordu. Gelin bu saatin detaylarına birlikte bakalım. Tam kırk bir komplikasyona sahip olan bu saat sekiz yıllık bir tasarım sürecinden sonra ortaya çıktı. bin beş yüz yirmi bir parçadan oluşan bir mühendislik harikası. kırk beş milimetrelik beyaz altın kasasında neler var bir bakalım. İçerisinde ebedi takvim, split seconds kronograf, dakika tekrarlayıcı ve en önemlisi de on dört astronomik fonksiyon bulunuyor. Bunların arasında güneşin yörüngesi, yüksekliği, açısı ve daha birçok şey var. Ve elbette bir yılın gökyüzünde belirmesine kaç saat kaldığını da görebiliyorsunuz. Bu saat bugüne kadar üretilmiş en komplike model. Franck Muller'in otuz altı komplikasyonlu saatini geride bıraktı. Patek Philippe'in Grandmaster Chimie'nin sadece yirmi komplikasyonu vardı. Ama Solaria küçük bir teleskop gibi çalışıyor. Aslında bu modelin geliştirilmesi klasik tekniklerle mümkün değildi. Vacheron Constantin yapay zeka destekli mikron seviyesinde üretim teknikleri kullandı. Saat artık sadece mekanik değil, teknolojiyle bütünleşmiş bir sanat eseri. Vacheron Constantin'ın bu yeni saatiyle yalnızca saati değil, aynı zamanda evreni bileğinizde taşıyorsunuz. Peki siz bileğinizde taşıdığınız mekanik bir saatte başka hangi özellikleri görmek isterdiniz? Gelin yorumlarda bunu birlikte tartışalım.